Merhaba, bugün G T A Vice City'nin SCARFACE olan benzer sahneleri konuşacağım. SCARFACE biliyorsunuz Tony Montana, yani Al Pacino. Çoğu filmin, dizinin öykündüğü bir karakter. Genelde bir vurdum duymaz bir karakterin yavaş yavaş mafya lideri olması. Çoğu insanın, e, yazarın, senarist, senaristin mutlaka herkesin izlediği ve etkilendiği bir karakter ister istemez. Türkiye'de de Kurtlar Vadisi buna iyi örnektir. G T A Vice City'de hikayesinin temel kurgusu aslında buna dayanarak anlatılıyor. Zaten oyunda bayağı bir etkilenme var. Bazı sahneleri ona gönderme ve karakterin kıyafetlerine de dahil benzerlikler çok fazla var. Ben e, yeni bitirdim, tekrar bitirdim. Tekrar bitirdiğimde bunu bilincinde olarak bitirdim. Bunu kaydederken çok sıkıntılar yaşadım öncelikle. Fraps sıkıntısında bir sıkıntı oldu. Bilgisayar büyük ihtimal çöp olduğu için benim bilgisayarım zaten kasa kasa kaydettim. Daha, daha iyi bilgisayara kaydettim. Ama onu aktaramadım. Yani benim beceriksizliğim kısaca. Yani yüzde elli yüzde elli diyelim buna. Oyunun aslında biliyorsunuz G T A üç Vice City diye geçiyor. Aslında G T A üçün ek paket oyunu. Harita değiştirildi, karakterin tipleri değiştirildi ama oyun motoru, oynanış tamamen aynı. Koşu, hareketleri genel olarak aynı şey. Sadece hikayesi değişik ve harita değişik. Işıklandırmalar falan daha iyi bunda. İlk gideceğimiz yer Malibu Kulübü. Biliyorsunuz zaten takılmalar çok fazla var. Kese kese yaptım. Bu Scarface'deki filmin disco sahnesi tamamen benzetmişler. İzleyince siz de fark edeceksiniz. Burada normalde sunuculuk yapıyor. Hatta oraya dikkat yeni fark ettim. Normalde bizim Tony Montana karakteri orada içiyor. Profil içiyor.
İkinci sahnede testere, testere kanlı oda. Bunu herkes ilk başta gördüğünde easter egg diye gezinip durdu. Ve bu arada çok kötü kaydetmişim. Titre titre kaydetti. Onu normal öyle değildi. Oyun böyle Fraps'te böyle bir sıkıntı oldu. Bunun böyle olmasının temel sebebi tabii ki de filmdeki testere sahnesi. Arkadaşım burada kıtır kıtır kesiyorlar.
Yeah, all right. Ok, no te apures, ¿ok? Don't worry about it. Cuidado con los viejos, eh. Dale. Dile que hay los viejos, eh.
Makes no difference to me.
Ok, chichón. Tú coges por atrás, yo subo por aquí.
Sí, man.
¡Ahora tú! ¡Vete!
Bu da Diaz'ın e, malikanesi. Yine takılmalar fazlasıyla var. Bu arka plan oyunun oyun filmdeki aynı şeyi direkt almış sahneyi. O da tasarımı aynısını almış. Filmde de olan bir şey. Zaten arka planı direkt görünce fark etmiştim izlerken. Aynısı Vice City'de var demiştim.
I bet it was the Diaz brothers. They got beef going back to the sun rays.
Maybe you're right, you know? Maybe you're right.
Anyway, I, I am glad you made it, Tony. I'm gonna return the favor for you. Spades!
No, I take care of this myself.
What is it good for, Tony?
Why? Yeah, nothing. I ain't... I just say paranoid.
Tabi Diaz'ın malikanesi, odası yani. Burada tamamen tasarım olarak Tony Montana'nın odasına benzetilmiş. Hatta yakından bakıldığında odanın içindeki o geniş salonu göstermişler. Filmdeki sahneyi direkt oraya aktarmışlar. Aynı oda böyle bir şekilde. Filmdeki oda bura.
You wanna play games? Okay. I play with you. Come on. Okay. You wanna play rough? Okay. Say hello to my little friend. Okay. You wanna play rough? Okay. Go. Okay. You like that? Huh? You want more? Right. Okay. Your horse? Go.
Karakterin kıyafeti de e, sonra fark ettim. Tony Montana kıyafetleri giydirmişler. Onun ilk başta giydiği Hawaii tişörtü de sadece tek renk farkı var. Yürüyüş falan da aynı. Böyle. Bir diğer dikkat ettiğim şey, e, Vice City'de biliyorsunuz belki spoiler olacak ama olsun. Sürpriz bozan diyelim. Lance ve Tommy e, Diaz'ın intikam almak için Diaz'ı öldürüyorlar ve malikanesine sahip oluyorlar. Buradaki Tony Montana, Montana da adamı öldürüyor ve malikanesine sahip oluyor. Yani her, bütün her şeyine sahip oluyor. Arkadaşıyla birlikte. Buna gönderme var.
Okay, Tony? Huh? Please, Tony. Elvira! Elvira! You want Elvira! You're gonna have her. I go away, I'm gonna disappear, Tony. You never see me again, Tony. Please, I don't want to die. I never did nothing to nobody. I never... I never...
No, no, no. You never did nothing to nobody.
No, that's right.
You had somebody else do it for you.
No, Tony, come on. I'm begging you. Get out! Jesus, get out! No! <laughs> God.
Look here.
No, no, don't kill me, please. Oh,
I ain't gonna kill you.
oh Christ, thank you.
Get up.
Thank, thank you.
Manolo, shoot that piece of chip.
No, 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 no!
Yani temel olarak en büyük benzerlikleri koymaya çalıştım. Daha doğrusu beceremedim bence. Bazı şeyleri kurtardık ama sonra kurtaramadım. Dikkat ederseniz zaten titreyip duruyor sürekli. Temel olarak baktığımızda zaten Vice City'nin ana teması Scarface filminden yola çıkarak yapılmış. Ona da göndermeler bolca var. Bir sürü şey gönderme zaten bolca var. Zaten işin esprisi orada. Oynayıcık da fark ediyorsunuz. Ben iki gün önce tek bitirdim. Zaten bu videoya yapmak istedim. Dediğim gibi zaten ünlü birisi değilim. Yapmamın amacı canım istediği için yapıyorum. İsteyen eleştirebilir. Saygı duyarım, okurum. Diyeceklerim bu kadar.